Çok eski zamanlarda yaşamış bir padişah, bir gün görünüşü, şekli, rengi ve ağırlığı aynı olan üç altın kukla yaptırmış. Böylece emri altındaki hanların aklını sınamak istiyormuş. Sonra kuklaları komşu ülkenin hanına göndermiş. Bu üç kuklanın kıymeti üç çeşittir. Birincisi ucuz, ikincisi daha kıymetli, üçüncüsü ise en kıymetlidir. Böyle olmasının sebebini bulsun diye emrini de bildirmiş. Han bu kuklaları aldıktan sonra evirip çevirmiş, iyice incelemiş ancak bunlar arasında nasıl bir farkın olduğuna akıl sır erdirememiş. Hanın iyice aklı karışmış. Saray ehlini toplamış ve kuklaların nasıl bir hususiyeti olduğunu bulmalarını emretmiş. Lakin onlar da bir şey diyememişler. Bu haber her tarafa yayılmış. Bu arada basit bir suçtan dolayı zindana atılmış olan fakir bir genç, kuklalarla ilgili haberleri duymuş ve hana şöyle ricada bulunmuş. Hanım, izin verirseniz kuklaların farkını ben bulabilirim. Eğer bulursam bunun bedeli olarak beni zindandan çıkarmanızı isterim. Han, benim akıl erdiremediğim işi o nasıl çözebilir diye düşünmüşse de başka çare olmadığından delikanlıyı saraya çağırmış. Ardından kuklaları önüne koymuş. Delikanlı bunları dikkatlice incelemiş. Kuklaların kulaklarının delik olduğunu fark etmiş. İnce bir tel bulup kuklaların bir tanesinin kulağına sokmuş. Telin ucu kuklanın ağzından çıkmış. Teli ikinci kuklanın kulağına sokunca tel onun bir kulağından girmiş, öteki kulağından çıkmış. Üçüncü kuklanın kulağına soktuğunda ise telin ucu kuklanın hiçbir yerinden çıkmamış. O zaman delikanlı şöyle demiş: Ey hanım, bu kuklalar insana benziyor. Birinci kukla bir söz işitince onu bir başkasına anlatan, söz taşıyan, sır tutmayan bir adama benziyor. Öyle insanlara güvenilmez. Bunun için bu kuklanın değeri çok azdır. İkinci kukla söylenen sözler bir kulağından girip öbür kulağından çıkan adama benziyor. Böyle insanlar pervasız ve sorumsuz olurlar. Başkalarının laflarını anlamaz, kafa yormaz ve nasihatları tutmazlar. Üçüncü kukla her türlü sözü tutan ve sırları içinde saklayan adama benziyor. Öyle insanlar akıllı, tutarlı, güvenilir ve ciddi olurlar. Bu kuklanın değerinin son derece yüksek olmasının sebebi budur. Delikanlıyı dinlemekte olan saray ehli hayretler içinde kalmış. Han da delikanlının açıklamalarından çok memnun olmuş ve onu saray ahalisine methetmiş. Bu arada da delikanlıyı azat etmiş. Sonunda da her bir kuklanın kıymetini yazdırıp kuklaları yollayan padişaha cevap olarak göndermiş.